Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle döner efsanesi oynayacağız. Yanında Emir var.
He, benim kanalımdan aşağı bu seferlik.
Arkadaşlar ben video çekeceğim arkadaşım için.
Hadi bakalım.
Şimdi güne başladık arkadaşlar.
Kes lan döneri.
Şöyle.
Oğlum adamı versene işi. Boşuna mı aldık lan 2000 lira verdim ona? Hiç.
Arkadaşlar
Demir Kertenkele'yi beğenip abone olmayı unutmayın.
şimdi Demir Kertenkele abone olup like atmayı unutmayın. Küseriz yoksa.
He.
Sizinle ömür boyu konuşmayız.
Abartma. Niye dökülmüyor ki bunlar ikisi? Az önce aldık.
Bize like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi o kadar seviyoruz ki. Dönerimizi yapalım. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Dede ne oldu dede?
Yerde misin?
Dede ne oldu? Ağlama ağlama. Baksana nasıl ağlıyor şuradaki.
Ağlama, büyüyünce geçer.
Doğru diyor bir.
Sikerim seni hırsız.
Hırsız gelen ne sikeyim?
Al şunu, siktir git.
Ay seni.
Arkadaşlar Bakır Kertenkele mi daha güzel yoksa bizim kanalımız Demir Kertenkele mi? Arkadaşlar abone ol, like atıp abone olmayı unutmayın, küseriz.
Oğlum adam.
Sizi çok seviyoruz.
Çalış lan. Göbekli çocuk.
İstediğiniz bir oyun varsa onu da çekebiliriz. School Run çekebiliriz istiyorsanız.
Kur. Ya da Minecraft. Minecraft hayat serisi yaparız.
Evet.
Ben yapmayı düşünüyorum ama.
Hayat kalma videosu çekebiliriz bu videodan sonra. Belki. Arkadaşlar istiyorsanız yine ben çekebilirim.
Ama ne zaman kısmet bulursa.
Belki bugün.
Siktir. Siktir git lan. Keltoş domuz. Domuz çocuğu. Aha.
Sikerim ananı. Hırsız.
İman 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 iman.
Arkadaşlar bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Bak.
Oğlum versene tolaları adama.
Bu kadar dolu. <laughs> Arkadaşlar Emir şapşik ya.
Oğlum şuradaki yaşlı keltoş adam gece lambası zaten kendisi.
Orospu. Aa, sümüklü geldi.
Aha. Simikli Ali. <laughs> Simikli Ali ne istiyor? Abi ben
Arkadaşlar Emir yine komiklik yapmaya başladı ya.
Hep bak Kokonun şimdi dediğini yapar. Kızarım abi. Bak dönerimi vermezsen.
Al sümüklü.
Al vallahi dönerimi vermezseniz sümüğümü vermem. <laughs>
Ya siktir git.
Siktir git lan atandan doğan top.
Şapkanı keseceğim senin, bekle.
Şişko dönerci ne yapıyor? <laughs> Oğlum lan niye gelmiyor lan?
Sıktım.
Senin dönerini. Oğlum ayıp değil mi lan abi? Atlet de çıkıyorsun dışarıya döner almıyor. Bir de milletin içinde. Bu Allah belanı versin.
Al döner, döner, döner. Sikerim, siktir git lan.
Thomas Doğan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalı seviyorsanız yani
Oğlum nar ekşisi gelmiyor, anla şunu lan.
yo sıkıyorum.
Nasıl sıkılıyor? Aha dilenci yine zengin olmuş amına koyayım.
Ekmek parası. <laughs> Ekmek yiyen köpek.
Oğlum sen hiçbir şey yapmamışsın lan, bir şeyler yap oğlum. Senin
Dilenciye yemeğini verelim.
ekmek yiyecek zaten bütün.
Arkadaşlar bakın unutmuş gibi yapıyor piç.
Lan oğlum o parayı kaptırırsan ben senin belanı var ya lüp lüp.
Döner keselim biraz.
He.
Arkadaşlar
Biz onlara at eti veriyoruz. Boş verin, söylemeyin.
ananı sadece bir tanesine döner koydum arkadaşlar yanlışlıkla. Bana engel demezseniz sevinirim.
Oğlum zaten bizim kullandığımız döner döner değil ki, at eti. Ağlama dişek, ağlama. Çok ağladıysan annenin sütünü iç. Annenin sütünü iç dişek. Hadi dişeğini.
Dur sana vereyim ben.
Dişek dur lan. Koşun. Hemen güldü it. O kıvırcık Ali saçları.
Bak senin o gözyaşını keserim valla.
He götten götten.
Ya siktir git lan sen de.
Salak.
Sanki para alabiliyor yarın.
Dönerimi verin lan. Ben yaşlanmışım. Siktirip gidiyorum lan buralardan. Aha, sen gelirsin dayı bir gün.
59 saniyemiz kaldı.
Aha bizim basketçi. Aha Limborjax geldi.
Saçlarını ben kestirdim arkadaşlar onun.
Harbiden lan çok yavuşlu. Parasını inşallah eksik vermez o. Fakir Limborjax dediğimiz adam Limborjax değil ki. İt. Oğlum bak. Gece lambası lan o. Sana ne lan? İt. Vallahi bak. Abi bak şu dişliğini alırım. Götüne sokarım ama dişlerini böyle. Leli.
Son 10 saniyemiz.
10 saniyede döner olur mu? Like atıp abone olun. Heh. Ve bitti dedi verdik.
Arkadaşlar video abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.